Hava ve yol durumuyla karşınızdayız. Öncelikle yurt geneline göz atıyoruz. Perşembe günü yurt genelinde gökyüzü parçalı ve çok bulutlu olacak. Doğu bölgeler ve iç kesimler gün içinde güneş alırken batıda ise bulutlanma yoğun. Marmara bölgesinin özellikle güney kesimlerinde ve Trakya'da hafif yağış geçişleri görülebilir. Sıcaklıklarda önemli bir değişiklik yaşanmazken yine Marmara bölgesi civarı ve Ege bölgesinde kuvvetli esen rüzgar Perşembe günü de oldukça sert olacak. Lütfen dikkat, şimdi bölge bölge detaylar. Marmara bölgesi parçalı ve çok bulutlu olacak. Bölgenin güneyinde yağış geçişi görülecek. Yağışlar oldukça hafif ve kısa süreli. Perşembe yağmur yok. Lodos oldukça sert esiyor. Cuma günü ise bölge genelinde yağış var. Ege parçalı ve çok bulutlu olacak. Güneyli yönlerden esen rüzgar zaman zaman fırtına şeklinde. Cuma günü İzmir kıyılarında görülen kısa süreli hafif yağmur cumartesi günü bölge genelinde etkili olacak. Sıcaklıklarda 1-2 derece düşüş yaşanabilir. Akdeniz bölgesinde gökyüzü parçalı bulutlu olacak. Bölgede hava açık, yağmur yok. Sıcaklıklar 25 derece civarında seyrederken bölge güneşli günler geçirmeye devam edecek. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, yağmur yok. Perşembe, cuma bölge genelinde sisli hava etkili olacak. Gece ve sabah saatlerinde sis olumsuzluk yaratabilir. Sıcaklıklarda ise önemli bir değişiklik yok. Karadeniz bölgesi genel olarak parçalı bulutlu, Batı Karadeniz'de ise hava kapalı olacak. Perşembe günü ve sonrasında bölgede yağış beklenmiyor. Bölgenin iç kesimlerinde hafif sis var. Doğu Anadolu bölgesi az bulutlu ve açık olmaya devam ediyor. Bölgede gün içinde hava açık, gece ve sabah saatlerinde ise sis etkili oluyor. Gündüz normalin üzerinde olan sıcaklıklar gece saatlerinde hızla düşüyor. Bu düşüş bölgenin kuzeyinde don olayına sebep olabilir. Güneydoğu Anadolu çarşamba günü az bulutlu ve açık olacak. Bölge yağmursuz günler geçirmeye devam edecek. Bölge sıcaklıklarındaysa önemli bir değişiklik yaşanmayacak. Sırada yol durumu var. Menemen Manisa yolunun 0 ila 29. kilometrelerinde devam eden yol yapım çalışmaları nedeniyle her gün 14-17 saatleri arasında yol ulaşıma kapalı olacak. Hava ve yol durumunu aktardık. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.